Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar. Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi ile Ekran Gazetesi devam ediyor.
Evet sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Farklı bir konseptle yine karşınızdayız. Ordu'nun Ünye ilçesinden evlerinize konuk oluyoruz. Ünye ilçesinde faaliyet gösteren özel bir hastanenin bu kez yine bizler konuğu olduk. Konunun uzmanıyla çok farklı bir konuyu değerlendireceğiz. Bu kez romatizmayı, ozon tedavisini konuşacağız. Bizimle birlikte şu anda fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı uzman doktor Ömer Faruk Barçak bizlerle birlikte. Pek çok soruyu değerlendireceğiz ama öncesinde hocamıza merhaba diyelim.
Merhabalar, hoş geldiniz Büşra Hanım.
Hoş bulduk hocam.
Ben de Altaş TV'ye, Ünye'mize hoş geldin diyorum. Uzun yıllardan beri Ünye'de çalışıyorum ben. 1981 yılında Trabzon'da doğdum. Sonrasında ilkokul, ortaokul, lise eğitimimi Trabzon'da tamamladım. Sonrasında tıp fakültesini gene Trabzon'da tamamladım. Böyle bir bölgeden kopamama hali oldu. Daha sonra 2005 yılında uzman olduktan sonra fizik tedavi uzmanlığı için yine Trabzon'da uzmanlık eğitimime başladım. 2011 yılında da uzmanlığımı bitirdim. 2011 yılından beri de Ünye'de çalışıyorum. Mecbur hizmetimi Ünye'de yaptım. Ünye Devlet Hastanesi'nde. Sonrasında şu an bulunduğum özel hastanede fizik tedavi uzmanı olarak yaklaşık 12 senedir çalışıyorum. Evet. Bayağı uzun bir süre oldu.
Güzel, tecrübeli bir geçmişten bahsediyoruz. Bir yandan da bir Karadeniz milliyetçiliği de hissettim hocam size. Karadeniz'den bir kopamama.
Var tabii ki, kopamadım. Aile yakın, aile Trabzon'da. Trabzon'da olunca da Ünye de güzel bir yer. Harika bir yer. Bugün de hava çok güzel. Harika, güneşli. Aralık olmasına rağmen yazdan kalma bir gün. Ünye'nin bu denizi, yeşilliği, tabii Trabzon'da da biz aşinayız ama Ünye'nin denizi bir başka, havası bir başka. Onun için bizi çekti hakikaten. Uzun süredir de burada çalışıyoruz. İnşallah çalışmaya da devam edeceğiz.
İnşallah hocam, tabii ki. Şimdi tabii sorularımıza geçeceğiz ama ben önce haliniz, keyfiniz nasıl, yoğunluk var mı, tempo nasıl onu da bir öğrenmek istiyorum.
Harika, tempo iyi. Kış ayları işte ağrılar artıyor. Özellikle biliyorsunuz bölgemiz fındık bölgesi.
Artık fındıkçılarımız, emekçilerimiz fındıklarını topladılar. Artık ağrı dönemi birazcık başladı. <laughs> Sonrası yorgunluk başladı. Onun için yavaş yavaş bir yoğunluğumuz var, artıyor da. İnsanlar tabii ki ekmekleri için yazın bu bölgede, ben de Trabzon'u, bizim de fındığımız var. Fındık toplamak çok zor. O süreç, o 3 ay çok zor.
Ve vücuda verdiği hasar da haliyle bir o kadar yüksek.
İnanılmaz, evet, ve çok yoğun bir şekilde insanlar buna maruz kalıyor. Kontrolsüz bir şekilde çalışmak zorunda kalıyorlar. Onun için şu dönemde hastalarımız sıklıkla başvurmaya başladı. Özellikle bu dönem sonrası bizim yoğunluğumuz oluyor. Kış aylarında birazcık ağrılar da artıyor soğuk sebebiyle. Onun için bu dönem yoğunlaşmaya başladık.
Evet. İnşallah yine de hayırlı bir dönem olsun diyelim hem kış sezonu için hem sonrasında başlayacak olan ilkbahar için.
Evet. Yani hastalarımız iyi olsun keşke. Biz sadece onu istiyoruz.
Elbette.
İnsanlara hizmet etmek istiyoruz. Biraz onların yanında olmak istiyoruz. Bizler de öyle, hastanemiz de öyle. Bu şekilde bir çalışma temposu içindeyiz. Yıllardan beri, yani bu yeni değil. Yaklaşık dediğim gibi 12 seneden beri bu hastanede çalışıyorum. Öncesindeki 2 sene mecburi hizmet gene Ünye'de. Kısa bir dönem bir biyokimya asistanlığı yaptım. Sonra hani çok da bana uygun olmadığını düşündüğüm için fizik tedavi branşına geçtim.
Evet. Hocam şimdi yavaş yavaş da konularımıza da geçelim istiyorum. İlk olarak kas romatizması, yumuşak doku romatizması bu nedir? Bununla ilgili başlayalım istiyorum temelden.
Evet, kas romatizması, yumuşak doku romatizması zaten halk arasında bir tabir. Tıbbi ismi de fibromiyalji. Artık fibromiyalji kelimesini de halkımız benimsedi. Yani sadece kas romatizması kelimesini değil de fibromiyaljiyi de biliyorlar. Fibromiyalji yani kas romatizması, sizin de bahsettiğiniz gibi Türkçesi, yaygın ağrı ile karakterize, yaygın kas ağrısı, vücut ağrısı ile karakterize bir hastalık. Aslında bir sendrom, fibromiyalji sendromu diye de geçiyor. Genellikle hastalarımız ağrıdan şikayetçi, yaygın ağrı, vücudun üst bölgesinde, alt bölgesinde, sağda, solda, eklemlerde, sırtta, boyun bölgesinde ağrıyla karakterize bir hastalık. Kronik bir hastalık. Bizim fibromiyalji dememiz için hastada en azından en az 3 aylık böyle bir dönemin olması gerekiyor fibromiyalji tanısı koyabilmemiz için. Fibromiyalji hastaları bize hangi şikayetlerle geliyorlar? Türkçesi de kas romatizması bildiğiniz gibi. En çok şikayet dediğimiz gibi ağrı. İkinci şikayet de uyku düzensizlikleri. Kalitesiz uyku, uykuya dalmakta güçlük ya da sık sık uyanma. Bu hastalar bize şu şekilde tarif ederler. Genelde uyuyorum ama dinlenemiyorum. Sabah kalktığımda yorgunum.
Evet.
Sanki tabir şudur. Ne kadar doğru bilmiyorum ama sanki dayak yemişim gibi yorgun kalkıyorum, bitkin kalkıyorum şeklinde
Gerçekten de öyle hissettiğimiz dönemlerde oluyor.
oluyor.
Evet.
Oluyor, evet. Ama bunun tabii bir tanı süreci var. Yani bunun uzun süreli 3 ay, en az 3 ay olması gerekiyor fibromiyalji diyebilmek için. Herkesin dediğiniz gibi çok sık yaşadığı bir durum. Onun dışında bu rahatsızlığın içinde, yani sendromun içinde depresyon var, Anksiyete var, sinirlilik var, migren tipi baş ağrıları var. Çok geniş bir yelpazede semptomları var fibromiyaljinin. Hani anlattığımız zaman bu da bende var diye hastalar bahsediyor. Ağrıyla gelen bir hasta. Biz tanıya bunları sorarak, onlardan cevaplar alarak varabiliyoruz.
Çok sayıda hastalığı barındırıyor içerisinde o halde.
Aynen öyle. Çok sayıda hastalığı içinde barındırıyor ve diğer hastalıklara da eşlik edebiliyor. Örneğin irritable bağırsak sendromu bu hastalığın bir komponenti, yani içeriği. Dönem dönem kabızlık, dönem dönem ishal periyotları geçiren hastalar oluyor. Tabii bunlar fibromiyalji olduklarını çok hemen düşünmüyorlar. İdrar bozuklukları, sık idrara çıkma, çene eklemi problemleri, dediğim gibi gerilim tipi baş ağrıları, migren bu hastalığın içinde var. Ama ana semptomlar ağrı, uyku düzensizliği, işte depresyon gibi mood bozuklukları. Hatta buna sisli beyin diyoruz. Hasta yorgun, bitkin, konsantrasyonu yok, unutkan, sinirli. Bu durumun ismi genel bir tabir sisli beyin. Bu şekilde semptomlar olabilmekte.
Peki en çok kimlerde görünüyor ve Karadeniz bölgesine göre bu değişkenlik gösteriyor mu?
Fibromiyalji daha çok kadınların hastalığı. Yani kadınlarımız biraz bu konuda şanssız. Genelde bizim evet cefakar kadınlarımız bu konuda da birazcık şanssızlar.
Her konuda şanssız olduğunuz gibi. <laughs>
Fibromiyalji daha çok dediğim gibi kadınlarda görüyor. 20-50 yaş arasında daha çok gözüküyor. Kadınlarda derken şöyle bir durumda var. Çocuklarda dahi gözükebiliyor. Çocuklarda, yaşlılarda gözükmekte. 20-50 yaş arası kadınlar en sık grup. Erkeklere nazaran 7 kat daha fazla gözükmekte. Dediğim gibi kadınlar, çocuklar, genel popülasyonu etkileyen bir hastalık. Toplumda %3 ile 6 arasında gözüküyor ama bu gerçek rakamın daha fazla olduğunu düşünüyoruz. Çünkü kayıtlar biraz eksik kalıyor. Fibromiyalji tanısı konulmakta geç kalınıyor. Onun için
Ya da farkında bile değil hasta bu olduğunu.
evet, hastalarımız farkında bile değil. Onun için tanı daha fazla. Ama ortalama %5 diyebiliriz. Karadeniz bölgesinde aslında bir farklılık gözükmüyor. Böyle hep söylenir ya, işte romatizma Karadeniz'de fazla. Aslında genel Türkiye popülasyonundan, dünya popülasyonundan çok farklı değil. Dediğim gibi biraz bizim insanımız çalışmaya alışık olduğu için ağrıyla çok maruz kalıyor ağrıya. Fakat romatizmanın fazla olduğuna dair bir veri yok Karadeniz bölgesinde. Tabii romatizma tanımı da birazcık farklı. Bahsettiğimiz fibromiyalji bir iltihaplı romatizma türü değil. Evet. Bir de biliyorsunuz iltihaplı romatizmalar var. Vücutta İltihabın yükseldiği romatizma çeşidi var. Bunlar işte romatoid artrit, ankilozan spondilit gibi hastalıklar, eklemleri tutan romatizmalar ya da omurgayı tutan romatizmalar. Bunlar birazcık daha farklı rahatsızlıklar. Onun için fibromiyalji içinde, diğer romatizmalar içinde böyle bir veri elimizde yok. Yani Karadeniz bölgesinde romatizma fazladır, İşte ben Karadeniz'de yaşıyorum, onun için eklemlerim ağrıyor gibi bir durum yok. Evet. Yani Antalya'da neyse Trabzon'da da aşağı yukarı veya Ünye'de de aşağı yukarı aynı.
Peki hocam, şimdi bazı hastalıklar biliyoruz, işte kalp hastalıkları, işte diyabet gibi yaşın oldukça düştüğünü söylüyoruz son yıllarda. Aynısını bu hastalık türünde de görebiliyor muyuz? Son yıllarda evet yaşı oldukça düştü diyebiliyor muyuz?
Son yıllarla ilgili bir veri yok da benim uzmanlık tezim çocuklarda fibromiyalji ve eklem hipermobilitesi. Orada biz gördük ki çocuklarda da aynı şekilde %5-6 fibromiyalji gözükmekte. Yaşlılarda gözükmekte. Çünkü hayatımız stresle dolu. Stres burada bir faktör fibromiyaljide. Stres tetikleyici bir faktör. Duygusal stresler, işte iş stresi ve çevredeki yaşadığımız, maruz kaldığımız toksinler, enfeksiyonlar bu hastalığın tetiğini çekebiliyor, başlatabiliyor.
Peki sürekli, kusura bakmayın lafınızı da böldüm. Masa başı çalışanlarda da sıklıkla görülüyor mu?
Masa başı çalışanlar da masa başında çalıştıklarından dolayı değil.
Tetikliyor mu yani?
Ama iş hayatı streste, hepimiz bunu yaşıyoruz.
Hı hı.
Onun için masa başı çalışanların da fazla gözüküyor diyebiliriz aslında.
Evet. Peki hocam, tedavisinde neler uyguluyoruz?
Tedavisine geçmeden önce bir kısaca nasıl tanı koyuyoruz ondan da bahsetmek isterim. Çünkü hastalar bize soruyor, işte ben fibromiyaljiymişim ama hiçbir teste çıkmıyor, hiçbir görüntülemede çıkmıyor. Evet, fibromiyalji hiçbir teste ortaya çıkmaz. Yani hiçbir kan testinde, görüntüleme yönteminde çıkmaz. Biz teşhisi hastadan aldığımız verilerle koyabiliyoruz. Hastanın hikayesinden koyuyoruz. Çünkü biz test yaptığımızda bütün kan parametreleri, işte o iltihap romatizma testleri genelde normal çıkar. Herhangi bir, dediğim gibi, görüntüleme yöntemi yoktur. Hasta bize şikayetlerinden bahseder. Az önce bahsettiğimiz şikayetler kompleksi varsa, bir de bu hastalığa özgü vücutta hassas noktalar var. O bir test kriteri, hekimlerin uyguladığı bir test. Eğer ki o hassas noktalardan en azından 12'si, 18 noktanın 12'si hassassa fibromiyalji testi koyabiliyoruz. Böyle bir rahatsızlık fibromiyalji. Az önce de bahsettiğim gibi diğer hastalıklara eşlik edebiliyor. Şundan yanılmamak lazım. Yani bir diyabet hastası aynı zamanda fibromiyalji olabiliyor. Çünkü diyabet başlı başına bir hastalık ama fibromiyaljiyi tetikleyebiliyor.
Ya da bir iltihaplı romatizmanın yanında fibromiyalji de görülebiliyor. Fibromiyalji böyle bir hastalık. Onun için diğer hastalıkları ekarte etmek lazım. Yani testleri biz diğer hastalıkları ekarte etmek için kullanıyoruz. Mesela çok sık gördüğümüz hasta gruplarından biri de hipotiroidi, hipertiroidi olan hastalar. Bu hastalarda fibromiyalji sık gözükür. Onun için mesela fibromiyalji testi koyarken tiroid bozukluklarını ekarte etmemiz gerekiyor. Endokrin bozuklukları ekarte etmemiz gerekiyor. Onun için testler bu aşamada önemli. Fakat nokta şu test bu hastalığın testidir, bununla sonuç alırız diye bir testimiz yok.
Evet, bir izlem süreçten bahsediyoruz sadece.
Kesinlikle öyle. Bir süreç sonunda hastanın hikayesinden teşhise varıyoruz.
Evet, tedaviye geçelim isterseniz.
Tedaviye geçelim. Tedaviye yelpazemiz çok geniş fibromiyaljide. Fibromiyaljide bildiğimiz klasik ağrı kesiciler, kas gevşeticiler, işte ağrı kesici kremler hiç fayda etmez. Yani hasta zaten bize bahseder. İşte ben ağrı kesici bağımlısı oldum ama benim ağrılarım hiç geçmiyor. İşte günde 2 tane ağrı kesici alıyorum ama ağrım azalmadı diye. Çünkü fibromiyaljide, yani kas romatizmasında ağrı klasik bildiğimiz ağrı kesicilerle sonuç alamayız. Biz burada daha çok antidepresanlar ve antikonvülzan ilaçları kullanıyoruz. Onlarla sonuç alıyoruz. İlaç her zaman kullanmalı mıyız? Hayır, ama hastanın örneğin depresif semptomları ön plandaysa antidepresanlar kullanabiliyoruz. Kullanabildiğimiz antidepresanlar da burada sınırlı zaten.
Evet.
Psikiyatride kullanılan antidepresanlar gibi değil. Biz
Ama bir disiplinler arası bir tedaviden bahsetmek mümkün.
süper, aynen öyle. Yani tek bir branşı da bazen ilgilendirmiyor. Çoklu branş takipleri, tedavileri gerekebiliyor. İşte dediğim gibi antidepresanlar, antikonvülzan ilaçlar var. Bunlarla tedaviye başlayabiliyoruz. Bir de şu önemli, az önce de bahsettik tanı koyarken. Örneğin hastanın B12 eksikliği varsa, D vitamini eksikliği varsa, kanı düşük, demir eksikse bunları yerine koymak gerekiyor. Çünkü bunlar da eksikse hasta fibromiyalji olabiliyor. Yani az önce bahsettiğimiz hani tanı koydurucu bir test yok ama bunlar düşükse hasta fibromiyalji semptomları yaşayabiliyor.
Evet, tetikliyor da bir yandan.
Evet, bunları tespit edip onları yerine koymak lazım. Depoları doldurmak lazım. B12 düşükse B12, D vitamini düşükse D vitamini ya da kan tablosunu düzenlememiz gerekiyor. Olmazsa olmazımız gene fizik tedavi yöntemleri. Klasik, konvansiyonel kullandığımız fizik tedavi yöntemleri fibromiyaljinin özellikle o akut ataklarında çok etkili. İşte yüzeyel, derin ısıtıcılar etkili. Onun dışında lazer tedavileri çok etkili. Ağrı için kullandığımız lazer tedavileri bu hastalıkta çok etkili. Bunun dışında tabii ki hasta beslenmesine de dikkat edecek. İyi bir beslenme Programı içinde olmalı. Özellikle inflamatuar süreci baskılayıcı diyetler var. Diyetisyenlerin de verebildiği, bizlerin de verebildiği diyetler var. Bunları uygulaması gerekiyor. Vücuttaki iltihabı çözücü diyetlerin uygulanması gerekiyor.
Her yönden kendine dikkat edecek hasta.
Aynen öyle. Her yönden dikkat edecek.
Evet.
Beslenmesine dikkat edecek. Uykusuna dikkat edecek. Stresi yönetmeyi bilecek. Böyle bir hastalık fibromiyalji.
Günümüz şartlarını düşününce ama biraz da zor gibi hocam.
Zor ama öğreniyor.
<laughs> Evet.
İnsan öğreniyor. Tabii ağır bir depresyon varsa bu durumda tabii ki biz psikiyatriden yardım alıyoruz. Yani sadece tek başımıza bazen halledemeyeceğimiz problemler oluyor fibromiyaljiyi yönetirken. Egzersiz çok önemli. Düzenli egzersizler, düzenli yürüyüşler mutlaka yapılmalı. Fibromiyalji hastası ağrım var oturayım. Böyle bir şey yok. Fibromiyalji hastası yürüyecek, spor yapacak, aktif olacak. Hatta bir hobi edinecek. Bir hobiyle vakitini geçirecek. O sarmalın içinden, o ağrı sarmalın içinden çıkacak. Pilates gene etkili, yoga fibromiyaljide etkili tedaviler. Yani egzersiz olmazsa olmazımız.
Hareket içeren, evet, hareket içeren sporlar yapılabilir.
Mutlaka yapılmalı.
Hı hı.
Fibromiyalji tedavisinin olmazsa olmazı egzersiz. Bana sorsanız en önemli tedavi basamağı ne derseniz ben egzersiz ve bir hobi edinmek diyebilirim.
Hı. Hocam bir de bir ozon tedavisi var biliyoruz.
Evet.
Peki ozon tedavisi nedir?
Ozon tedavisi aslında geçmişi çok 1900 yıllara dayanıyor. Hatta ozon tedavisi ilk başta kullanıldığında dezenfektan bir madde olarak kullanılmış. Ozon bir gaz. Havada da bulunuyor. Fakat biz bunu tıbbi olarak kullanırken bir cihaz aracılığıyla elde ediyoruz ozon gazını. Ozon kelime anlamı olarak da ozeinden geliyor. Yani kokulu, kokusu olan demek ozein. Hakikaten ozon gazı da kokuludur. Bir kokusu vardır kendine özgü. Mesela şimşek çaktığı zaman bir koku duyarız hepimiz. Bir toprak kokusuyla karışık bir koku gelir. Bu ozon kokusudur. Çünkü yüksek elektrik akımı içinde oluşur ozon gazı. Bizim cihazlarımız da zaten elektrik akımına, oksijen elektrik akımıyla geçer ve ozon gazı oluşur bizim cihazlarımızda. Ozon tedavisi çok geniş bir yelpazede etkili bir tedavi. Biz ozon tedavisini öncelikle ağrıda kullanıyoruz. Fibromiyaljide kullanıyoruz. Bahsettik az önce. Alzheimer, demans, Parkinson, MS gibi hastalıklarda kullanıyoruz. Onun dışında Gene alerjik durumlarda kullanıyoruz. Ozon tedavisi de çok geniş alanda etkili bir tedavi.
Bu
Yıllardan beri de uzun süredir de kullanılmakta.
peki seans seans mı oluyor yoksa tek seferde verilen bir tedavi yöntemi mi?
Ozon tedavisi genelde seans seans uygulanıyor. Biz birkaç yöntemimiz var. Birazdan bahsederim size. Genelde majör terapi dediğimiz bir terapi yöntemimiz var. Hastanın kanını alıyoruz. Hatta göstereyim size.
Evet.
Şöyle özel şişelerimiz var. Bu şişelerin içine alıyoruz kanımızı. Ozon yakıcı bir gaz aslında. Onun için özel şişelerde muhafaza edilmesi gerekiyor. Bu işlemlerin yapılması gerekiyor. Yani ozon bir plastiği eritebilir aslında.
Evet, o kuvvette.
Öyle bir o kuvvette bir gaz.
Hı hı.
Bu şişenin içine hastadan kanımızı alıyoruz. Yaklaşık 100 cc kadar. Şişenin içine belli dozlarda, tabii bu hastaya özgü, hastalığa özgü dozlarda ozon uygulaması yapıyoruz. Daha sonra bunu tekrar hastaya geri veriyoruz. Ozon bu şekilde uygulanıyor. Birinci uygulama yöntemi bu. Bu yöntemi daha çok yaygın ağrı, kronik ağrı, işte alerjik durumlar, işte Alzheimer, demans gibi, MS gibi hastalıklarda kullanabilmekteyiz.
Evet.
İşte bir diğer yöntem, örnek verecek olursak rektal uygulama, makattan bile uygulayabiliyoruz mesela. Eğer ki ozonu kandan veremiyorsak, özellikle de bağırsak bozukluğu, bağırsak hastalığı varsa ozonu makattan bile uygulayabiliyoruz. Onun dışında üçüncü bir yöntem torbalama yöntemi. Torbalama yöntemi de gene onu da göstereyim.
O da var herhalde. Evet, onu da bakalım.
Evet, var. Şöyle bir torba.
Hı hı.
Hastanın yara olan uzvu bu torbanın içine alınıyor. Şurada bir giriş kanalı var. Buradan ozon hastaya veriliyor. Yani bu torbanın içine veriliyor. Atıyorum, eğer hastanın ayağında bir problem varsa ayak bunun içine alınıyor ve ozon gazı belli dozlarda hastanın durumuna göre, evet, yara iyileşmesinde kullanıyoruz torbalamayı.
Ayağını tedavi ediyor. Hı hı. Tedavi sonrası hocam tamamen iyileşmek mümkün mü? Bu bahsettiğiniz tüm hastalıklar için, yoksa tekrardan nüksedebilir mi ya da ömür boyu devam edecek bir süreç mi?
Harika bir yere temas bastınız. Şöyle, ozon tedavisi bir destek tedavisi. Yani hiçbir zaman hastalığın, herhangi bir hastalığın ana tedavisinin yerini tutmaz. Bir tamamlayıcı tıp yöntemi. Dünyada da kabul gören, ülkemizde de özel sertifikasyon programı gerektiren, hekimlerin sadece uygulayabildiği bir yöntem. Şunu diyemeyiz, şu hastalıkta sadece ozonla iyi olabiliriz diyemeyiz. Diyabet hasta şekerini regüle etmek için ozon yanına verilebilir. MS hastası işte ataklar sırasında veya sonrasında ozon verilebilir. Ama bu MS tedavisinin yerine geçmez. MS tedavisini, yani multiple skleroz tedavisini hasta mutlaka almalıdır. Ozon tedavisi yara iyileşmelerinde ama özellikle etkili. Diyabetik yaralarda özellikle etkili. Bunu söyleyebilirim ama Primer tedavinin yerine geçmez. Biz kanser hastalarında bile ozon uygulayabiliyoruz aslında. Özellikle biliyorsunuz kanser hastaları kemoterapi almak zorunda kalıyor maalesef. Kemoterapi sonrası bir vücut yıkımı oluşuyor. Ozon bu yıkımı, bu kemoterapötik ilaçların yarattığı yıkımı ortadan kaldırıyor. Çünkü kuvvetli bir antioksidan. Yani biz hasta kemoterapi alırken aynı zamanda sağlıklı hücreler de zarar görüyor.
Evet.
Bu sağlıklı hücreleri yenilemek gerekiyor. Yenileme noktasında ozon tedavisi çok faydalı. Ama şunu diyemeyiz, kanser hastası ozonla iyi olur diyemeyiz.
Evet, hepsi bir arada olacak sadece.
Böyle bir hastalık. Mesela kendi branşımla ilgili şunu söyleyebilirim. Eklem ağrılarında, kireçlenmelerde bir diğer yöntem eklem içi ozon uygulanıyor. O da bildiğimiz klasik enjektörlerle ozon gazını alıyoruz. Direkt eklem içine uygulayabiliyoruz. Ya da miyofasyal ağrı dediğimiz hepimizin başına gelmiştir. Tetik noktalar vardır sırtta.
Evet.
Çok ağrıdır. Kulunç, yani halk arasında kulunç. Onların içine direkt küçük enjektörlerle uygulayabiliyoruz ve çok etkili hakikaten. Bunda etkili diyebilirim ama ozon tedavisi tek başına hiçbir hastalığı tedavi etmez. Sadece bir destek tedavidir.
Hocam şimdi son dakikalara da girdik. Yani yaklaşık 1-2 dakika içerisinde toparlamanızı isteyeceğim. Bel ağrısını da sormak istiyorum. Şimdi hepimizin başında olan bir ağrı.
Evet, bel ağrısını toparlamamız çok güç. <laughs> Çünkü hiçbir insan hayatında bel ağrısı yaşamadım diyemez.
Evet.
Öyle bir rahatsızlık. Onun için bel ağrısının sebepleri de çok fazla.
Peki şunu o zaman soralım. Kesinlikle bana gelmesi gerekiyor dediğiniz nokta nedir bel ağrısında? Benim kapımı kesinlikle şu durumu gözlemliyorlarsa çalsınlar.
Evet, yine güzel bir soru. Dersinize çalışmışsınız hakikaten.
<laughs> Teşekkürler.
Bel ağrısı hepimiz hayatımızda bir kere en az yaşamışızdır.
<laughs>
Ama dediğiniz gibi doktora hangi hasta gitmeli? Çoğu hastada bel ağrısı 3-5 günlük dinlenmeyle, belki ufak tefek ağrı kesici, kas gevşeticilerle geçebiliyor. Fakat özellikle şu hastalar mutlaka doktora başvurmalı. Gece ağrısı varsa, eğer beliniz ağrıyor ama bu ağrı gece de devam ediyorsa, uykunuzdan uyandırıyorsa mutlaka bir uzman hekime başvurmalılar. Kilo kaybı varsa, ateş varsa, gece terlemesi varsa, bir de en önemlisi ayakta kuvvet kaybı başladıysa mutlaka bir uzmana başvurmalılar. Çünkü bel ağrısı bazen farklı hastalıkların habercisi olabiliyor. Bel ağrısı deyince herkesin aklına ilk başta bel fıtığı mı oldum geliyor. Aslında bel ağrılarının %95 sebebi bel fıtıkları değil.
Evet.
En basitten başlamak gerekir. Kas ağrıları. Biz bel ağrısı yaşadığımız zaman çoğu zaman aslında kasımız ağrıyordur. Ama korkuyoruz tabii, tutuluyoruz. İşte hiç hayatımızda belki görmediğimiz bir ağrıyla doktorun kapısına gidiyoruz. Aslında böyle ağrılar, böyle akut başlayan ağrılardan biz çok endişelenmiyoruz. Böyle yavaş başlayan, Gece olan, işte gece terlemesi olan, artıran ağrılar.
Ve gitgide şiddetini artıran.
Biz bunlara bizim kendi literatürümüzde, kendi bilgimiz içinde kırmızı bayraklar diyoruz.
Evet.
Bu kırmızı bayraklar varsa hasta mutlaka uzman bir hekime başvurmalı.
Çok teşekkür ediyoruz hocam yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün de konunun uzmanıyla güzel bir konuyu masaya yatırdık. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.